CoinPara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir Salı. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. N F T alanına girişler hız kesmeden devam ederken N F T sektörüne artık hemen hemen her alandan katılım sağlanıyor. Ünlü içecek markası Coca-Cola, Noel temalı N F T koleksiyonunu VeVe platformunda satışa sunduğunu açıkladı. Coca-Cola, kola şişelerini, neon tabelaları ve kutup ayısını betimleyen otuz dört bin beş yüz elli ayrı kar küresiyle süsleyen N F T'lerinin her birini yirmi dokuz dolardan satışa sunacak. Tüm bu N F T Coca-Cola'lar dünya çapında da satın alınabilecek. Instagram C E O'su Adam Mosseri, haftalık olarak Instagram'dan yaptığı bir soru-cevap etkinliğinde şirketin N F T teknolojisini araştırdığını ve daha fazla kişiye erişilebilir hale getirmek istediğini söyledi. Mosseri, henüz açıklanacak bir şey yok. Ancak N F T'leri nasıl daha fazla kişiye erişilebilir hale getirebileceğimiz hakkında araştırmalar yapıyoruz. Bence burası içerik üreticilerine yardımcı olmak için bir yol bulabileceğimiz ilginç bir alan dedi. A B D'nin en büyük bankası J P Morgan, Siemens'te ödemeler için blockchain sistemi geliştirmek üzere ortaklık kurdu. Bu anlaşmayla birlikte ödemelerin kaydedilmesi ve doğrulanması için gerekli sistemin geliştirilmesi hedefleniyor. Şimdilik Siemens'in A B D dolarıyla kendi hesapları arasında para transferi yapmak amacıyla kullanılacak olan sistem gelecekte Euro'yu da destekleyecek. Alternatif enerji kaynaklarıyla kripto para madenciliği yapan ve bu anlamda çevreye olan zararı en aza indirgeyen A B D'li Stronghold şirketi, madencilik cihazı üreticisi iki şirket Bitmain ve Microbit ile toplam dokuz bin seksen makinelik dört ayrı anlaşma yaptı. Kısa vadede teslim edilecek olan dört bin sekiz yüz adet cihaz için otuz beş nokta yedi milyon dolarlık ödeme yapılırken ödeme detayları açıklanmayan kalan cihaz grubu ise iki bin yirmi ikinin ilk yarısında alınacak. Visa Kripto Departmanı Başkanı Kay Sheffield, firmanın müşterilerine kripto para birimi hizmetleri sunmaya devam edeceğini belirtti. Üst düzey yönetici, Bitcoin ve altcoin'leri teknolojik bir fenomen olarak tanımlarken şirketin kullanıcılarının çoğu onları paranın geleceği olarak görüyor dedi. Şirket, müşterilerin kripto para birimlerini satın almalarına veya nakit çekmelerine, yeni altyapı yetenekleri ve hizmetleri geliştirmelerine ve gelişmekte olan N F T sektörünü desteklemelerine olanak tanıyacak. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için CoinPara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.